Arkadaşlar şimdi size 135'i tanıtacağım. Şu anda sürücüsü burada. Buradan boruyla geçiyor. Hava filtresine. Hava filtresi yağlı kuru hava filtresi. <clears throat> Jantlar 360'ın jantı. Hidrolik direksiyon. Hidrokastik aynı zamanda. Yani normal direksiyon iptal. Burada bunlar gözükecek. Normal full direksiyon iptal. Şanzımanı biz bozma şanzıman yaptık. Kamurun diyoruz. Şöyle göstereyim. Vitesleri bu şekilde. Takviyesi de burada. Bu robot hidrolik fren sistemi. Robot. Yağ sistemi var. Teybo kuru paket. Arka sisteme gelince şöyle açalım. 3 tane ana çıkış var. Ekipman çalıştırmak için 3 tane ana sistem var. Frenler kuru fren. Gördüğünüz gibi. Evet, hatta saplarım biraz düşmüş ama önemli değil. Ondan sonra fren sistemi aparatları görüyorsunuz. Fren bir de damper çıkışı. Burada aktif görüyorsunuz. Bir tanesi şeye gidiyor. Dampere gidiyor. Pompa 13 tonluk. Bunlar sıkılaştırılmış pompa. 6 milim kalınlığında. Bunlar da 12 tonsa 12 tondur ama 13 ton kaldırmaz diyelim. 13 tonsa 13 tondur.
Ondan sonra fren sistemine gelince de fren sistemi arkadaşlar 35'in freni zayıf olduğu için fren çift fren koyduk römorka. Çift fren, çift kilitli. Bir de zincirle destekledik onu. Hani siz de görün diye. Fren şeyleri, kovanlı balataları Iveco'nun balatalarını taktık. Balata sistemini koyduk. Geniş 100 kilometre gittiği için durmuyor. Şöyle göstereyim. Şöyle gösteriyorum. Bu römork da arkadaşlar 3.50'ye 2 metre genişliğinde, yükseklik 80 santim. Ondan sonra kurt ağzı kullanmak zorundasınız. Kurt ağzı bu römorklarda mecburi. Görüyorsunuz bak, kurt ağzı burada. Bu kilitli. Kollu çıkış kullanamıyorsunuz. Kurt ağzı olacak. Şu 10 santim oradan buraya geldiği zaman da burada da 10 santim makaslarda pay veriyoruz. 20 santim battı mı daha çıkmaz bu araba. Makas sistemi, akıllı makas sistemi var bunda. Arkaya 20 santim bak. Kilitleri görüyorsunuz. Merkez burası. Bu römork arka sağa, arkaya sol taraf öne 20'şer santim gidiyor. Yani makas buradan geliyor. Buradan buraya kadar çıkıyor. Tam buraya kadar düşüyor arkadaşlar. Yani 10 santim bu gidiyor. 10 santim de bu gidiyor. Yüklü olmadığı için gösteremiyorum şu anda. 20 santim. Yani bu kasa 3.50. Şu ara 160 santim. Şu ara 160 santim. Şu ara 110 santim. Bu kasada batma olayı, devrilme olayı kesinlikle yok. Zaten videolarda görüyorsunuzdur. Şimdilik bu kadar diyeyim ben size. 08 görüyorsunuz. 08 blok. Dıştan farlı. Yerli Gabak serisi dediğimiz Ferguson grubu.
Bu boş ağırlığı, kendi boş ağırlığı. Ramorkla 3600 kilo. Sağda kendisi 2200 kilo. Sağda kendisi araba 2200 kilo. Bunu anlattıktan sonra bir de bunun yanında şeyi anlatayım size. Arkadaşlar bu kasanın bu Junior'ı anlatayım. Bu da bahçe traktörü. Ön arka kepçeli ama biz alamamıştık o zaman. İmkanımız yoktu. Bu traktörümüzü Baransan 2100 2011 model. Orijinal sıfır aldım ben bunu. 2011 model. Kepçesi bir tonluk. Şöyle göstereyim. Ondan sonra motoru Fuji motor. Fuji diyor. Ön lastikleri 13 jant, arka lastikleri 16 jant. Ama tabanları geniş basıyor dupleks. Ondan sonra kuyruk mili bunda yüksek 540, 760, 960 ve 2500 devir. İki tane kuyruk mili var. Hem önde hem de şöyle altta göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi su pompası için ayrıca kuyruk mili koymuş. Akıllı çıkış bunda da var. Bu zaten römork freni takmadan çalışmıyor. Kovan sistemini göstereyim. Bunda yük sorunu yok. 6 tona kadar çekiyor. Kovanları görebilirsiniz. Bakın. Döküm kovan. Döküm kovan. Kasamız da yine kurt ağzı. Orijinal çeki. Kasanın boyunu söylüyorum. Kasanın boyu 2.60. Yüksekliği 60 santim. Genişliği 1 genişliği 2.60 uzunluk, 1.60 genişlik, yükseklik 60 santim dedik. 4 2,5 metre malzeme alıyor bu. Kasamız 2,5 metre malzeme alıyor. Bunda otomatik fren sistemi takılı. Görüyorsunuz direkt yağlı fren zaten. Araba küçük olduğu için sıkıntı oluyor.
4 ton, 5 ton hiç konu yapmadan çekiyor. Zaten videolarda görüyorsunuz. Durum bu. Bu 35'in bir de 18 tonluk kasam var benim. Onu şu anda burada değil, aşağıda garajda. 18 tonluk o 3.70'e 3.70'e 2.30, yükseklik 1 metre. Tabi bunu 35'lik her yerde çıkartamıyor. O biraz ağır. 18 ton falan alıyor. O biraz 35'i çok zorluyor. Yani zorluyor ki kafasını yerden kesiyor. Bir kasa kesmiyor, o kesiyor. Ondan sonra durum bu. Hani istemiştiniz, ben de size atayım dedim. Kolay gelsin. Hayırlı işler.